Arkadaşlar. Ve ilginçtir. Tabii Ümit Özdağ'ın geçmişte Ahmet Özer'le ilgili söyledikleri de var. Yani PKK'lı olarak ilan. İsterseniz onu da bir vereyim de dinleyin. Ümit Özdağ'ı da dinleyin. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Süreçle ilgili farklı... Ah, neyse sevgili izleyiciler. İnşallah internet yine aksilik yapmıyordur bana.
Değerli Esenyurtlu Atatürk aşığı kardeşlerim. Cumhuriyet Halk Partisi ile
Ümit Özdağ'ın arkadaşlar. Ümit Özdağ'ın sesi gelmiyor. Neyse. Yani şeyin de söyleyin. Ümit Özdağ'ın da Ahmet Özer'le ilgili yapmış olduğu şeyin gündeme gelmiş olması ilginç. Onu da altını paylaşalım sizinle. Ve bugün Ekrem İmamoğlu vatanın önünde düzenlediği belediye başkanlarıyla düzenlediği toplantıda çok sert bir tepki koydu. Habire demokrasinin şamarını yiyorlar ama akıllanmıyorlar. Bu iktidarın kurnazlıklarından bıktık. Yargıyı siyasetin ayarı için kullanan aklın artık bu ülkede iktidarı bırakma zamanı gelmiştir dedi. Onu bakalım verebilecek miyim? Ümit Özdağ'a veremedim sevgili izleyiciler. Bakalım bunu becerebilecek miyiz? Şöyle geleyim.
Mustafa Bozbey dostum da emanetçi, ben de emanetçiyim. Görevim halkın onayıyla başka türlü müdahale etmek isteyen akıl habire demokrasinin şamarını yiyor ama aklı başına gelmiyor. Sevgili hemşehrilerim, sevgili dostlarım, bakın daha bir hafta önce, 10 gün önce İmralı'dan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne açılım yapan akıl bugün Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanını gözaltına alıyor. İstanbul Esenyurt'ta bu kişi bir ilim insanıdır. Bu kişi felsefe mezunu, Hacettepe Üniversitesi'nde bitirmiş. Bu ülkenin üniversitelerinde profesör olmuş. Bu ülkenin üniversitelerinde rektörlük yapmış, dekanlık yapmış ve farklı görevlerde bulunmuş. Van'dan başlayıp Hakkari'ye, sonra Ankara'ya, ta Isparta'ya, Mersin'e kadar, hatta Şanlıurfa'ya kadar, İstanbul'a kadar farklı üniversitelerde görev yapmış bir insanımız, vatandaşımız gözaltına alınıyor. Bu iktidarın kurnazlıklarından bıktık kardeşim. Bu iktidarın kurnazlıklarından korkuya Milletin emanet ettiği koltuğa müdahale etmelerinden bıktık. Bakın bu kurnazlığa gerek yok. Bunu yapmayın. Bu doğru değil. Bu yanlış. Bu şekilde sabahın altısında bir belediye başkanını, bir bilim insanını evinden alıp götürmenin ayıp olduğunu, hukuka aykırı olduğunu herkes bilir. Ya belediye başkanı zaten saat 9'da mesaisine gidecek. Yok, algı yaratacaklar. Yargıyı siyasetin ayarı için kullanan aklın bu ülkede artık iktidarı bırakma vakti gelmiştir. Bu kadar net. Bu kadar net. Çünkü bunu ancak kim yapar biliyor musunuz? Bunu ancak milletten uzaklaşan akıl yapar. Milletin arasında olmayan akıl yapar. Çünkü o akıl hala milleti zengin zannediyor ama değil, millet yoksullaştı. Milleti fakirleştirdiniz. Fakirliği, yoksulluğu unutturmak için böyle, böyle algı operasyonları yazıktır, günahtır. Bu memleketin demokrasisine, bakın dün atamızın bize emaneti Cumhuriyet'in yıl dönümünü kutladık. 101 yıl önce Atatürk ne dedi biliyor musunuz? Bu ülkeye eşitlik, adalet, eşitlik, adalet ve demokrasi vaat ediyorum dedi. Siz ise 101 yıl sonra eşitliğiyle, adaletiyle, demokrasiyle bertaraf etmeye çalışıyorsunuz. Moloz yığınına döndürdüğünüz bu atmosferi işte temizleyecek kadrolar burada. Hep beraber bunu yapacağız, hep beraber. Hep beraber. Bize bu tarz usulsüz, hukuksuz tutum ve tavırlarla hareket edenler bir adım geri atacağımızı düşünüyorlarsa bizim derdimiz makam mevki değil. Bu memleket insanları iyi olsun. O iyi olana kadar nasıl alın terimizle beraber terimizin son damlasına kadar çalışacağımızı burada bu kadim şehir Osmanlı başkenti Bursa'dan söz veriyorum. Son damlasına kadar çalışacağız. Son damlasına kadar çalışacağız. Dolayısıyla memleketimizin iyi olması için çok çalışmamız lazım. Bu memleketin iyi olması için huzura ihtiyacı var, adalet. Memleketi Türk, Kürt diye ayırmaya çalışanların karşısında şöyle duruyoruz biz. Bu milletin 86 milyon insanı var ya, 86 milyon insanı bu memleketin eşit hissedarı sevgili dostlar, eşit hissedarı. Etnik kökenine bakmaksızın, inancına bakmaksızın, hakkını, hukukunu korumak da bizim gibi yöneticilerin boynunun borcudur. Onun için olanı biteni Türk'ü de, Kürt'ü de, Laz'ı da, Çerkez'i de, Boşnağı da herkes görüyor. Herkes görüyor, herkes bunların puanını verecek. Bu duygularla.
Sevgili izleyiciler, öncelikle şunun altını çizelim lütfen. Bir taraftan yorumlarınızı da okudum Ekrem İmamoğlu'nu dinlerken. Ahmet Özer bir yolsuzluk dosyasından dolayı alınmadı. Ahmet Özer ihaleye fesat karıştırmaktan dolayı alınmadı. Ahmet Özer haksız zenginleşmekten dolayı alınmadı. Direkt terör örgütü üyeliği ve terör örgütü yöneticileriyle görüşmekten, irtibat kurmaktan alındı. Şimdi şunun altını çizelim.
Remzi Kartal, KCK yöneticileri Kandil'de yaşamıyorlar sevgili izleyiciler. Bir kere bir takım izleyicilerimiz yazıyor. Kandil'de yaşamıyorlar, Avrupa'da yaşıyorlar. Ve şunu çok iddialı söyleyebilirim ki KCK'nın kuruluş süreci bile İmralı'da karar verilen bir şeydir ve devletten bağımsız değildir. BDP'nin feshedilmesi, o dönemde HDP'nin kurulması da İmralı'da verilen bir karardır. Daha iddialı söylüyorum. Hatırlayın. Ne diyordu Cumhurbaşkanı Erdoğan Selahattin Demirtaş için? Edirne'deki İmralı'ya hesap verecek diyordu. Ali Kemal Özcan ne diyordu cumartesi günü yaptığımız söyleşide? İmralı'daki Selahattin Demirtaş İmralı'ya hesap verecek, Öcalan'a hesap verecek diyordu. Sevgili izleyiciler, hiçbir şey rastlantı değildir. Bu ülkede hukukun ve adaletin olduğunu düşünüyorsanız bugünkü operasyon da o zaman hukuki ve adaletli bir operasyondur. Eğer bu ülkede ön yargılarınız yoksa, bir şeye karşıtlığınız yoksa, sevseniz de sevmeseniz de, eleştirseniz de eleştirmeseniz de, karşı çıksanız da çıkmasanız da birine karşı bir hukuksuzluk ve adaletsizlik yapılıyorsa itiraz edeceksiniz. İtiraz edeceğiz. Ben Ahmet Özer'in belediye başkanlığını, iyi bir belediye başkanlığı yapacağını düşünmüyorum. 5 yılın sonunda başarılı olacağını da düşünmüyorum. Bu ayrı bir şey. Ama bu Ahmet Özer'e yönelik olarak haksız bir operasyon yapılmasını, adaletsiz bir operasyon yapılmasını, belediyenin kapısının kırılmasını onayladığım anlamına gelmez. Bu operasyonun Erdoğan'dan bağımsız yapıldığını düşünebilecek kadar saf değilim. Aptal da değilim, geri zekalı da değilim, salak da değilim. Ya bunun altını çizin. Çünkü bir belediye başkanı bir yolsuzluk ya da bir şeyle suçlarsanız şunu söyleyeyim, <laughs> en başta AK Partili belediyelerden başlamanız gerek. Çünkü sistem öyle çalışıyor ve öyle yapıyorlar. Hiç birbirlerinden farkları falan yok, açık söyleyeyim. Belediye başkanları konusunda hiç savunacak bir tarafım da yok sevgili izleyiciler. Ama ne yazık ki Türkiye'deki siyaset anlayışı siyasetten zenginleşmenin aracı. İnsanlar politikaya girerken, belediye başkanı olurken, milletvekili olurken, belediye meclisi üyesi olurken, il genel meclisi üyesi olurken, tamam mı? Büyükşehir bunun üzerine hesap. Onun için milyonlar akıtıyorlar insan. Milyonlar. 31 Mart seçimlerinden önce adaylık belirleme sürecinde bir belediye başkanının, mevcut bir belediye başkanının, bir büyükşehir belediye başkanının aday olabilmek için partinin genel merkezine verdiği rakamın 400 milyon lira olduğu söyleniyor. 400 milyon. Onun için bu işin apayrı bir yanı. Bunları tartışmıyorum ve konuşmuyorum.